Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Rüyada cinlerle halay çektiğinizi gördünüz. Facebook sayfasına gelen bir şey cinlerle diyor. Yani ben hayatımda hiç cin görmedim. Ama rüyada bir şey gördüğünüzde arkadaşlar onun ne olduğu zihninizde canlanıyor. Yani bu da Allah'ın bir insanlara verdiği şeylerden biri. Ben hiç bal porsuğu görmemiştim. Rüyada gördüm. Sabah kalktığımda bal porsuğu belirdi kafamda ve baktım ki vallahi rüyada gördüğüm şey, Google görsellerden baktım, aynı bal porsuğu, onu görmüşüm rüyamda. Efendim, rüyada cinlerle halay çektiğinizi görmek. Cin aşağılık, sizin kötülüğünüzü isteyen, dost gibi gözüken iki yüzlü insandır. Yani bu insanlarla, bu tür insanlarla çokça muhabbet ettiğinize, arkadaşlık kurduğunuza işaret eden, yani onlara maruz kaldığınızı gösteren uyarı rüyasıdır. Allah diyor ki bunlar işe yaramaz insanlar, bunlardan uzaklaş kulum, bunlar sana zarar verecek diyor. Cin rüyaları böyle yorumlanır arkadaşlar. Görüşürüz, hoşça kalın efendim.